Herkese merhaba. Bugün Dying Light'ta nasıl expcalibur nasıl alınır onu göstereceğim. Bir dakika, ilk şuraya gidelim. Tamam. Buraya geldiniz. Bir dakika, hatta şuradan göstereyim. Ben kancamı alayım. Şimdi map'e basıyoruz. Şurada mıydı? Muhtemelen şurada olacak. Şuradan gidiyoruz. Şuradaki kayaya gidiyoruz. Tam burada olacak. İşte sonra Excalibur'a öyle F'ye basacaksınız. Hangi tuşa attıysanız. Sonra bir iki dakika menü sürüyor. Çünkü Excalibur yani çıkıyor. Öyle sonra buraya geçin. Ceset yanacak. Oradan bir şeyler çıkıyor. Excalibur'un yapımı falan. Onu da alın. Bu kadar. Görüşürüz. Ek olarak bir de çekiliş yapacağım. Bir 5 kişiye efsanevi silahlardan falan vereceğim istediği. Ya da kanca falan. Medkit de olur.